Ne haber Emin? Neyin var oğlum senin?
Bugüne kadar sustuysak bizim de bir aile şerefimiz var.
Ne oluyor içeride? Bu sesler ne?
Nur içeride. Anamla babama hesap veriyor.
Ne demek hesap veriyor?
Ben daha fazlasını söylemeyeyim Yiğit Bey.
Sen bana istediğin kadar hakaret et. Ben kendimi savunmayacağım. Benim dilim bağlı. Benim tek umursadığım kişi sensin. Bir tek sen bil ki ben yanlış bir şey yapmadım.
Yanlış yapmamış. Bir de utanmadan, kızarmadan konuşuyorsun. Eniştenin gözü gözde. Benim gözüm görmüyor mu bunca zamandır Yiğit Bey'le düşüp kalktın ha? Yazıklar olsun. Baban seni bana evli adamın metresi olasın diye mi emanet etti ha? Yazıklar olsun.
Yeter artık Hafize. Özür dile yeğeninden.
O kadar uzun boylu değil Yiğit Bey. Beyimizsiniz, ekmek verenimizsiniz. Boynumuz kıldan ince ama bizim de bir onurumuz, haysiyetimiz var. Gözümüzün önünde bu olanları münasip görecek değiliz. Siz bizim beyimizseniz, sizin karınız da bizim her zaman hanımımız olur.
Demek benim karım senin hanımın olur, öyle mi?
Elbette ki öyle olur. Bunca zaman ekmeğinizi yedik. Sizin karınız bizim...
Benim karım senin hanımın olamaz Hafize. Çünkü benim karım senin yeğenin olur. Şimdi hemen yeğeninizden özür dileyim. Çünkü sizin karşınızda benim karım, benim resmi nikahlı karım Nur Kozan duruyor.
Yani siz yani evli misiniz?
Evet, evliyiz. Hem de son derece evliyiz.
Yok, olmaz canım. Olur mu? Nasıl olur?
Hala. Hala ben her şeyi sana anlatacağım.
Olmaz, olmaz öyle şey. İclal Hanım var tabii canım. İclal Hanım var. Yiğit Bey'in karısı İclal Hanım.
İşte bütün hikaye bu. Hafize, ben yeğenini çok sevdim. Evlendim. İclal'i nasıl boşadığımı, Nur'u nasıl kandırdığımı, onunla nasıl evlendiğimi, her şeyi ama her şeyi biliyorsunuz artık. Gönül isterdi ki bunlar böyle olmasın. Biz Nur'la aynı çatı altında gizli saklı yaşamayalım. Geleyim onu sizden isteyeyim. Aşkımızı hak ettiği gibi yaşayayım. Ama çocuğumun annesinin hayatı söz konusu. Bu durumun bir süre daha gizli kalması gerekiyor. Sizden de bu mecburiyetten ötürü saygı bekliyorum.
Tabii Yiğit Bey, bizim ağzımızdan laf çıkar mı? Biz bu müjdeyi bizden uzun zaman sakladığınız için gücendik sadece. Öyle değil mi Hafize? He? Yani şimdi resmi nikah var diyorsunuz değil mi Yiğit Bey? Yani bizim kızın soyadı şimdi Kozan oldu değil mi? Yani resmen Nur Kozan oldu yani.
Hafize, sen bir şey söylemeyecek misin?
Hafize de şaşkına döndü tabii Yiğit Bey. Hiç aklımıza gelir miydi Nur kızımızın koskoca Kozanlara gelin gideceği? Vallahi rüyamda görsem yanlarım açık kaldı derdim ha. <laughs>
Hala, yüzüme baksana. Bir şeyler söyle.
Hayretten kızım o hayretten. Sen aldırma halana. Allah sizi mutlu etsin. Allah yuvanızı daim etsin. Allah bir yastıkta kocatsın sizi inşallah.
Tamam, tamam yeter. Hafize, ver elini.
Aman oğlum.
Ver. Sen Nur'un annesi sayılırsın.
Ay bu ajans majans iş.
Halam, seninle konuşacağım sonra.
Ne diyeyim ben şimdi size?
Sen hiçbir şey söyleme. Sadece mutluluk dile. Bizim için dua et.
Allah'ım olmayacak dua olmasın da.
Ya kızımızı vermişiz bile. Yuva kurulmuş çok şükür. Aa, daha duanın kabul olmayacak hali mi kaldı Hafize? <laughs> Değil mi? Siz aldırmayın ona. Çifte kumrular. Allah mesut etsin sizi. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizi... Evet. Hafize şimdi bozuk tabii. Yani biz Nur kızımıza böyle telli duvaklı, anlı şanlı bir düğün yapmak isterdik. Ama ne yapalım? Buna da şükür. Hele her şey şöyle bir yerli yerine yerleşsin. O da olur inşallah, öyle değil mi? Hadi bakalım. Allah mesut etsin yavrum.
Tayyar Efendi, sen Nur'a değil babalık, büyüklük yapmadın.
Yiğit Bey ama...
Nur'a gerçekten babalık yapar. Ona hak ettiği sevgiyi verirsin. Ondan sonrasına bakarız.
Elmas, hadi kardeş yarını tebrik etsene. <laughs> Bak Yiğit Bey'le evlenmiş.
Mutluluklar dilerim.
Neyse sizin biraz kafanız karıştı. Kendinizi toparlayın, öyle konuşuruz.
Hala ben seninle akşam konuşacağım.